Hacım ne etsen kurban olayım.
İyiyim Allah'a şükür. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum.
Nihayet karşılaştık ya.
Ha ya bu ara gelmiyorsun ya.
Bir aydır bir aydır seni arıyorum ya.
Vallahi ya. Bütün milletin e, kandilini kutluyorum.
Sen? Allah razı olsun.
Cumasını kutluyorum. Ramazan-ı Şerif'te hayırlara vesile olsun inşallah.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Sizden razı olarak gider inşallah.
Amin.
Bayramımız da hayırlı olsun. Başka ne diyor?
Amin. Çok teşekkür ederim ağabey.
Abi ben her hafta çıkıyorum. Artık benden usandı.
<laughs> Yok öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok.
Vallahi herkesin kandili mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Ramazanımız böyle güzelce geçti. Allah'a şükür seçim de bitti, kurtulduk.
Çok şükür, evet.
Allah'a şükür.
Evet, en güzeli.
E, bütün Müslüman aleminin bayramını kutluyoruz şimdiden. Kandiller de mübarek olsun. Bizim oradaki şehirlerdeki e, arkadaşlarımızı, hemşerilerimizi de yaza bekliyoruz.
Hemşeriler. Yaza bekliyoruz.
Onsuz, onlarsız olmuyor.
Olmuyor değil mi? Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet. Görüşmek ümidiyle.
Allah'a
Hayırlı Ramazanlar, sağ olun. Efendim, Kadir Gecesi tabii ki de mübarek bir gece. Ee, Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gece. Bu gece bin geceden daha hayırlı bir gece. Bin aydan. Bin aydan daha hayırlı bir gece. Ee, bu gece Allah'ım hayırlısıyla geçirmeyi nasip eylesin. Abi nereye gitsen? Nereye gitsen? Hele gel bakayım.
Celal abi acelem var.
Ne acelem var kardeş?
Abi acelem var.
Ne acelem var? Hele var. Ne acelesi var? Merhaba gençler, nasılsınız? Bunlar da benim kapı komşularım. Bugün Ramazan'ın yirmi altıncı günü. Bu tarafa gelin, arabalar geliyor. Bugün yirmi altıncı gün abi, neler söylemek istersiniz?
Evet Celal abi, Allah herkese hayırlı bayramlar nasip etsin.
Amin. Bir de Kadir Gecesi bugün, onu da söyleyelim.
Tüm İslam Kadir Gecesi, evet herkesin Kadir Gecesi mübarek olsun.
Evet.
Ee, söyleyeceğim bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Sen neler söyleyeceksin? Sen niye bir şey söylemiyorsun? He? Sen?
Herkesin kandili mübarek olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.
Sağ ol.
Abi görüşürüz. Allah'a emanet, sağ olun. Hele bakayım kim ne yazmış? Hele bakayım ne kimle koy? Hele getir bakayım kimle koy? Hele getir getir. <laughs> Polat ne haber?
Sağ ol abi, seni sormalı.
Allah razı olsun. Polat, bugün Kadir Gecesi. Neler söylemek istersin?
Evet abi. Abi güzel gidip kandil gecemizi kılmamız lazım. Kaçırmamamız lazım.
Evet.
Yani öyle.
Öyle. <laughs> Senin aklın mesajda kaldı.
Yok, ben size kalmadı.
Evet ya.
<laughs> Uğurlar olsun hadi görüşürüz.
<laughs> Kendine iyi bak. Allah'a emanet kardeş. Görüşürüz.
Kabul etsin.
Selamünaleyküm.
Kandili mübarek olsun. Ey ablam, hamdolsun. En son var. Sende ne var ya? Ee, misafirler kim? He.
<laughs> Ağabey merhaba. Bugün mübarek Kadir Gecesi, neler söylemek istersiniz?
He, Allah kabul etsin. Rabbim hayırlı etsin.
Neler söylemek istiyorum.
Rabbim hayırlı kandiller eylesin.
Müslüman aleminin kandilini kutlarız.
Saygılar, hürmetler ablam. Uşaklara da selam söyle. Allah'a emanet ol.
Hayırlara vesile olmasını dileriz.
Amin.
İnşallah bir daha görürüz.
Senden de ablacığım, Allah'a emanet ol.
İnşallah. Hayırlısıyla.
Hayırlısıyla.
Kendinden möhkem bak.
Tamam abla.
Desem bugün biraz ile egilmiş gibi sana, çarpıldın mı?
Yok. Yok.
İyi mi sen? Ne bileyim öyle konuşsan ki Allah Allah. Merhaba Muratçım.
Merhaba başkanım.
Nasılsın?
Allah razı olsun.
Bugün Kadir Gecesi, neler söylemek istersiniz?
Kadir gecemiz e, ilk öncelikle tüm İslam alemine Rabbim hayırlı kandiller eylesin.
Amin inşallah.
Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin.
Amin.
Cümleten hayırlı kandiller olsun.
Çok teşekkür ederim. Hemen sorularımıza geçecek mi?
Buyur abi.
Çırpısız.
Zor soru abi.
<laughs>
<laughs> Talaksız.
Dalaksız. Korkak, güvenilmez demekmiş. Devamsız. Ne koysan la devamsız.
He, iyi şey.
İt değil ya. <laughs> Düşüncesiz, aklına geleni yapan.
Ha. Kaçır.
He. <laughs> Allah'a emanetsiz. Hayırlı kandiller diliyorum.
Saygılar, hürmetler canım abi. Çok sağ ol var.
Yayınladın mı?
Abi canlı yayındayız. Tabii ki yayınladık. Göremedim mi kendin? Niye? İzlememişsen ondan. Kendinize möhkem bakın.
Allah razı olsun.
<coughs> Hacım merhaba.
Merhaba canım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Çok teşekkür ederim. Abi bugün hem Ramazan'ın yirmi altıncı gecesi, hem mübarek Kadir gecesi. Neler söylemek istersiniz?
Allah biraz yoruldum, hızlı hızlı yürüdüm, yorulmadım.
Biraz sıkıntılı gördüm seni ama. Yoruldun. He.
Allah cümle İslam alemine hayırlı mübarek etsin inşallah.
Amin inşallah.
Allah kimin ne isteği, ne muradı varsa bu gecede gerçekleştirir inşallah onu.
Amin inşallah. Sorularımıza geçecek mi hacım?
Çok zor mu?
Yok, cillenmek.
Yeşermek.
Yeşermek, bir de filizlenmek. Sen nereden bilsen lan cillenmek?
Güzel.
Maşallah sen.
Sen de çillendin.
Cırbağa.
<laughs> Cırba, ufaklık.
<laughs> Yaramaz, arsız, sıska demekmiş abi.
<laughs> Yarın.
Ee, cüdam.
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 Cüzam desen anlarım da cüdam da <laughs> yok bilmem.
Cüdam. Beceriksiz, görgüsüz demekmiş hacım.
O da tam ben.
Bu da yok, estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hepsinin e, mübarek
Hı.
kandil gecelerini kutlar.
Evet.
İnşallah bir dahaki Ramazan'da Allah'ım hepsini kavuşturmasını nasip eylesin.
Amin inşallah.
Temenni ederim.
Kendinden möhkem bak.
Sen de kendine mukayyet ol.
Allah'a emanetsiniz.
İyi geceler.
Görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar hepinize.
Hayırlı kandiller.
Efendim, e, her gün aynı yüzler diyor gibisiniz ama neydi memleketimiz. Polis de bu ara sa- su, sağa park edenlerin fotoğraflarını çekir. Sağa park eden araç sahipleri. Cezayı yediniz, haberiniz olsun. Abi merhaba.
Merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsın abi, iyi misin?
Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Abi bugün Ramazan'ın yirmi altıncı gecesi ve mübarek Kadir Gecesi.
Kadir Gecesi, evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, bütün İslam aleminin ve Aşkale'mizin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyoruz. Cenab-ı Rabbil Alemin nice Kadir Geceleri nasip etsin, Ramazanlar, bayramlar nasip etsin.
Amin. Amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah'a emanetsin sevgili abim. Görüşürüz.
Siz de Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Vallahi iftardan önce var ya, iftardan önce hem böyle çileği mileği görürük ya, içim gidir. İftarı edirik. İftardan sonra da hiçbir şey aklımıza gelmiyor. Çakar Market efendim. Buyur ağabey.
Ne etsem abi?
İyiyim ağabey, sen ne içsen?
Ne edeyim ya ben?
Durumun nasıl?
Tam ya yok canım, ne öyle millete hizmet ediyoruz ya.
Niye öyle öfkelisin? <laughs> Bugün Kadir Gecesi, Ramazan'ın da yirmi altıncı gecesi. Ne söylemek istersin?
Allahu Teala devletimizi, milletimizi daim kılsın.
Amin inşallah.
Birlik, beraberliğimizi daim kılsın.
Amin.
Herkesin kandilini kutlar.
Amin. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet. Evet, turumuza devam ediyoruz. Ağabey merhaba. Nasılsın abi?
Allah razı olsun, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Bugün Kadir Gecesi, neler söylemek istersiniz?
Vallahi ne söyleyeyim, herkesin kandili mübarek olsun.
He.
Nice güzel kandilleri olsun.
Amin inşallah. Bu kadar.
Şeyse.
Kendinize möhkem bakın. <laughs> Ağabey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim, teşekkürler.
Bugün Kandil, Kadir Gecesi, neler söylemek istersiniz?
Evet. Vallahi herkesin kandili mübarek olsun.
Evet.
Herkese hayırlı Ramazanlar.
Çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek ümidiyle. Ağabey kolay gele.
Sağ ol kardeş.
Zorlanırsan Ramazan çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Peki bugün Kadir Gecesi, neler söylemek istersiniz?
Mübarek olsun inşallah. Tüm Müslümanların kandili hayırlara vesile olsun.
Mübarek olsun inşallah. Eyvallah. Amin inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Evet değerli dostlar. Bugün Ramazan'ın yirmi altıncı gecesini de bu şekilde e, yirmi altıncı gününü, gecesini demeyelim. Niye öyle melül melül bakıysa?
Gel bizi burada yakalasın. Ben de ona bakıyorum.
He?
Ne?
Neyi?
Her gelişimizde biz burada yakalayalım.
Her gelişimize buradasın ama bugün sen biraz yorgunsan.
Biraz yorgunum da yoldan geldim ya.
Yoldan geldim belli vallahi, Sufat'ın yerleri süpür ya. E niye gide yataydın?
Yatamadık dedik. Cumhur Bey'e bir yardım edelim bari.
He, Cumhur Bey'e yardım eder. Peki bugün Kadir Gecesi, neler söylemek istersiniz?
Evet, tüm İslam aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun. Ne diyelim? Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Efendim Arafalık yaklaştı. Ee, gördüğünüz üzere bayram şekerleri, arafalıklar, fındık fıstık çıkmaya başladı memleketimizde.
Tezgahlarda yerini aldı her şey. Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale takipçileri, Ramazan'ın yirmi altıncı gününde de sizlerle birlikte olduk. Hemşerilerimize sohbetlerimizi gerçekleştirdik. Bugün Kadir Gecesi, tüm İslam aleminin, tüm Türk dünyasının Kadir Gecesi'ni kutluyoruz. Herkese hayırlara vesile getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Her şeyin gönlünüzce olduğu, tüm güzel dileklerinizin kabul olduğu bir ömür diliyoruz sizlere. Ben Celal Dilsiz, Erzurum Aşkale'den herkese kucak dolusu, gönül dolusu selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.